Yatay düzlemde F bir F iki kuvvetleri çekilen M kütleli iki tane cismin bu yollar sonundaki x yolları sonundaki hızlarının V iki V olduğunu söylemiş. Burada kuvvetlerin yaptığı iş nedir diye soruyor. Burada şu bilgiyi kullanacağız. Yatay düzlemde yapılan iş cismin kinetik enerji değişimine eşittir. Dolayısıyla burada yapılan işler kinetik enerjideki değişime eşitleyeceğiz. Başlangıçta bunlar durgun olduğu için ilk kinetik enerjileri sıfır. L noktasına geldiği zaman şekil birdeki cismin enerjisi bir bölü iki m v kare. Şekil ikideki cismin enerjisi ise bir bölü iki m dört v kare. Yani şu biz bir bölü iki m v kareye E diyecek olursak şurası bunun dört katıdır. dört E diyebiliriz. O halde şekil birde F bir kuvvetinin yaptığı iş F bir çarpı X. Cismin kinetik enerji değişimi sıfırdan E'ye çıkmış. E kadar artmış. İkinci şekilde F iki kuvvetinin yaptığı iş F iki çarpı X'tir yine. Ee, bu cismin enerjisi ise arkadaşlar sıfırdan dört E'ye çıkmış. O zaman enerji değişimi dört E'dir. Bunları birbirlerine böldüğümüzde bakın burada F bir bölü F iki oranı ortaya çıkacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.